Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir örgü başlama tekniği göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar ipimizi açalım biraz. Şöyle bir iki katlı bir iplik oluşturalım. Çok uzun oldu bu. Biraz kısaltalım. Evet. Şimdi bu şekilde iki kat yaptık arkadaşlar. Şu şekil. Şimdi arkadaşlar tekrar üçüncü katımızı yapıyoruz. Evet. Bu şekilde arkadaşlar şöyle ipimizi içinden geçirdik. Evet. Bakın arkadaşlar. Buradan tek katlı olan ipimizi alıyoruz. Şimdi bu şekilde, yani şu şekil üç katlı ip yaptık arkadaşlar. Normal ilmek alıyormuş gibi yapıyoruz ama çift katı olan değil de tek katın içinden geçiyoruz. Bakın arkadaşlar. Baş parmağımıza çift katı, işaret parmağımıza tek katı olanı doluyoruz bu şekilde ve tek kat olanı alıyoruz. Çok güzel bir lastik arkadaşlar. Hırkalarda, kazaklarda çok değişik duracak. Toplanma, katlanma herhangi bir şey yapmıyor. Güzel duruyor. Bakın arkadaşlar yine gösteriyorum. Şimdilik herhangi bir değişiklik yokmuş gibi geliyor ama ileride göreceksiniz. Çok güzel oluyor. Bu sadece başlama tekniğimiz. Bakın arkadaşlar. Birkaç ilmek daha yapayım. Evet. Gördüğünüz gibi.
Hafif altlar tomurcuk şeklinde oldu arkadaşlar. Evet, sanırım bu kadar sayı yeterli anlaşıldığını düşünüyorum. Şimdi dönüyoruz arkadaşlar. Bir ilmek aldık. Şimdi burada arkadaşlar bir arttırıyoruz. İki tane ilmeği kesiyoruz. Biz bir tane arttırdık arkadaşlar. İki topladık. Bir arttırdık. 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 İki topladık arkadaşlar. Şimdi bir arttırdık. İki topladık. Bir arttırdık. İki topladık. Bir arttırdık. İki topladık. Biraz gevşek yaparsanız örerken zorluk çekmeyeceksiniz arkadaşlar. Evet. iki topladık. Bir arttırdık. iki topladık. Bir arttırdık ve iki tane topladık. Son ilmeğimizdeyiz. Son ilmeğimizi örüyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi ipimiz dolaştı. Şimdi arkadaşlar ilk ilmeğimizi örmeden aldık. Burada e, artmayan ilmeğimizi düz örüyoruz arkadaşlar. Artan ilmeğimizi ters. Artan, artmayan ilmeğimizi düz aldık. Arttırdığımız ilmeği ters örüyoruz arkadaşlar. Modelin tekniği bu. Arttırdığımız ilmeği ters öreceğiz. Bakın delikler oluşmaya başladı. Düz, ters, düz, ters. Yani burada normal rutin e, lastik yapımı gibi ama artırmış olduğumuz ilmekleri ters örmek şartıyla arkadaşlar. Modelin tekniği tamamen o. Çünkü önden aldığımız zaman delikleri çok kocaman olacak ve görüntü çirkin duracaktır. Evet.
Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ve bir de ters arkadaşlar. Son ilmekteyiz. Evet. Şimdi arkadaşlar bir sıra daha yapıyorum. Normal şekilde lastik örüyormuş gibi örelim. Düz, ters, düz, ters. Gördüğünüz gibi burada tığımı değiştirecektim. Çok özür diliyorum. <laughs> Tekrar. Evet. Düz, ters arkadaşlar. Düz, ters. Şimdi ben bu sırayı bitirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Lastiğimiz bu şekilde. Farklı renkte, pembeyle de yapmıştım. Böyle şu şekil göstereyim. Oldukça kolay arkadaşlar yapımı. Ee, bir ters bir düz olarak istediğiniz ebata ulaştığınız zaman hırkalarda, yeleklerde farklı bir lastik olarak uygulayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, videolarım hakkında yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli. Ee, beğendiyseniz, beğenmediyseniz de hiç sorun değil. Ee, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ee, hayat yorucu, hepimiz için yorucu. Bir nevi örgü örerek e, motive olmaya çalışıyoruz. Umarım iyi geliyordur videolarım. Ee, umarım örüyorsunuzdur. Umarım örgü şevkinizi arttırıyorumdur. Ee, beni izlemeye e, izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşünceye kadar mutlu olun, pozitif olun. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın arkadaşlar.